Her geri dönüşünde seni yeniden katledeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Mustafa Beber. Dereceli maçta jungle'da Olaf oynayacağız. Karşımızda dediğim yani rakibimiz Elise. Gold Plat Elo maçtayız. Gold Plat karışık yani. Top lane'imizde Sett vs Yasuo var. Yani ben top'tan ümitliyim. Ki Sett çok güçlü bir şampiyon. Takım savaşlarımız cidden iyi. Ve takım savaşının dışında laning'de de çok iyiyiz. Karşıda korktuğum iki tane şampiyon var. Birisi Vel'Koz, diğeri de Elise. Çünkü bunlar çok fazla burstleyen, birden burstluyorlar. Ve Vel'Koz takım savaşını değiştirebilecek bir şampiyon, bariyer girmiş. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz bilemiyorum. Vel'Koz çok önde aslında. Bir flash'ını almamız yok mu Vel'Koz'un? Çok geriye gider mi ya? Şuraya bir deneyeceğim gank. En kötü bir flash alalım ya. Aldık ve ping çıkıyor. Flash niye atmadı ya? Belki de atmıştır ya, tam şey değilim o. Ah, almayayım XP. Kill zaten aldım. XP de geriye düşmesin Kassadin. Bu arada ikinci E'yi de açabilirsiniz ama red başladım. Eğer ki Blue'dan başlasaydınız E açın. Ben bu taraftan başladığım için. <clears throat> Ürünleri şu an ekrana koydum. Bu ürünlerle girdim abi. Yenilmez. Bulut pelerine falan girdim. Hareket hızı geldi daha demin zaten gördünüz. Çarp falan attığımızda hareket hızı. Suda yürüyen aldım. Hareket hızı çok önemli Olaf için. Çünkü hareket hızı şampiyonu abi Olaf'sın ya. Çarpımı da Yampiri'ye atacağım. Şuradan bir can dolduralım. Burada bir fight girebiliriz. Çünkü o da Blue'dan başlıyor. Red'de bir fight olabilir. İlk başta Q'yu fullleyeceğiz abi. Yine şöyle bir gidelim. Ah be. Blue var aslında. Verebildiğimiz kadar hasar verebilirdik. <clears throat> Ah Elise. Neyse onu kestim. Flash atacaktım aslında. Ama birden <clears throat> o Q'nun menzilini de tahmin edemedim. Çünkü Vel'Koz'un Q'su biliyorsunuz ileriye kadar gidiyor ve istediğiniz zaman patlatabiliyorsunuz bir daha basıp. Ve flash attığım yere kadar gelip orada da patlatabilirdi. Flash'ım işte ise fail olmadı. Geleceğim oraya. Safe durun da. Direkt dümdüz gidebilirmişim ha. Vel'Koz ölmedi değil mi orada? Yok. 3 level Caitlyn. Bir af kaldı dedi de dedim herhalde level de geridir belki.
Yok şu an bot lane yok. Geldim babam. <clears throat> Şunun flash'ını aldık. Şuraları da totemle oynayabilirsin aslında be. Herhalde fark etmezler diye düşünüyorum ama. Çünkü abi Olaf cidden hızlı bir şekilde ejder alabiliyor ve çok fazla canı da gitmiyor. Oraya geleceğim. 6 değilim daha ama. Şu an çok geri ya. Şunu alalım bari. Gelirim oraya. Nice. Gayet gayet güzel. 6 levelde oldum. <clears throat> Ben direktmen şuna gidiyorum abi. Ultim de var. Rahat bir oyun yaparım herhalde. Abi! Şaka mı
Ve Vel'Koz takım savaşını değiştirebilecek bir şampiyon, bariyer girmiş.
bu? Ah! Abi çıldıracağım. Bir can ya. Bir can. Şimdi top'a bir gank atsam mı? Şu an top gank'ini düşünebilirim mesela. Ama oradan kaç be bro. Kassadin geliyor. İzliyoruz botu. Lütfen alın oradan ya. Lütfen kill çıkartın. Kassadin'in ultisi geldi. 2 yük. Gayet gayet mükemmel. Çok kontrolsüz oynuyor karşı bot ya. Bir tane Q'yu atsa zaten. Aa. What the fuck? Nasıl öldü lan o? Ulti mi attı? Ne yaptı? Birden burstlemiş olabilir. O canla da burst yemezsin lan. Seriden top'a gidiyorum.
Aldık, nice. Misclick attım ya çok fazla. Gayet güzel ya. Shutdown'u aldı. Ben şuradan biraz plaka kasacağım. Elise botta. İt de dive girelim. Ignite'ı da yok. Of. Gayet güzel. Tamam, ikinci olarak E fullleyebiliriz çünkü burst'ümüz artacak ama W alayım ben. W fullleyeceğim. Şurada dağ ejderi var. Bota oynayayım. Bota oynamam gerek. Aslında vadiyi de alabilirim. Bota geleceğim. Orası safe dur. Şunu alalım. Buradan şu ayakkabımızı da alalım. Orada ezan okunuyor aziz Allah. Buradan ne gidilir ya? Şu an ne gitsem ki? Karabalta gideyim ya, aynen. Oğlum adamlar dive attı. Ben ne yapayım oraya? Öldüm ya. Of. <sighs> Şuradan vadi yapıyor olma ihtimali var mı ya? Aynen öyle. Şuraya gel. Şunu biz alalım bari. Ona geliyorum. Oy, o hortumu atsaydı daha da yaşardı o.
Abi bu arada cidden hard oynuyorum. Dereceli maç. Çok konuşamıyorum, kusura bakmayın ya cidden. Lütfen kusura bakmayın. Bilmiyorum, dive falan atabilir miyiz? Şu an onu düşünüyorum. Gayet gayet güzel. Hayır, hayır, şu ejder var ya. Lan bir dur, şu vadiyi bir mide salayım da. Şu üzerimizdeki tepkiyi bir çekelim. Şu vadiyi abi mide salın. Sonra da şuna başlayın. Adamlar hangisini durduracağını şaşırsın yani, onu demek istiyorum. Of. İndir şunu, indir indir indir. Çok iyi. Bayağı iyi abi ya. Bak şuna da vurdur. Gördün mü? Bak bak. Bu abi aslında şeydir. Adamların ejderimi bıraksam yoksa vadimi alsam diye ikisinin arasında kalıyor. Hem zaman kaybediyor hem de acele iş yapıyor. O yüzden beklemiyorlar yani böyle bir şeyi. Onu blokla. Güzel. Geliyorum oraya. Öldü onu. Oh my god. Güzel. Gayet gayet güzel. Şurada bir pusalım abi. Tamam, kimse yok. Şurada totemleri var mı? Kontrol edelim. Burada totem var. What the fuck?
Öldüm ki ya. Hortum olmasaydı alırdım. Of Kassadin ya. Ben geri düşmemem lazım aynı şekilde. Farmı bırakmayalım abi ya. Çünkü bu late jungle'larında bir şey oluyor. Ve şu da late'de, early'de her türlü en güçlü camp'lerden biri ya. En iyi buff'lardan daha doğrusu. Al vermedik. Şurada bir totem var ya şuralarda. Tamam çıkalım da totem de yokmuş. Yeni attılar. Şimdi Kassadin şey Baron canlı farkında mısın ya? Ne yapayım ben şimdi, flash'ım da yok. Oraya nasıl gireyim ben? Başlarlar. Sal orayı ya. Ping'e bak ping'e. Ping'e bak ping'e. Ya ping'e bak ya. Senin ben yapacağın işi var ya. Canına senin oynayacağın oyunu da seni de. Of çıldıracağım ya. Kaybettik oyunu. Hadi be hadi. Ward. Alırsın fort, olursun lord. Hatalarını aramamız lazım normalde. Şurada olabilme olasılıkları. Baron başlamış olma olasılıkları da var. Yok ki ya. Nereye kimle başlayacak? Şuradan Yasuo gelemedi. Yemedi slow. Onu boş ver. Ne yapıyorlar? Cidden fight arıyorlar ha. Taraftan kayardım ben Yasuo olsam ya. Onu bırakma onu. Onu bırakma. Nice.
Abi şu an ne oluyor? Siz hiç farkında değilsiniz siz de tabii ki. Hepimiz mal gibi böyle bir yerde bekliyoruz anasını satayım ya. Eksikler aslında var ya. Kassadin'in hasarı da gayet iyi. Oy oy oy. Ben satmasın ya aman aman. Şurada görüş var. Görüş olmasa aslında şunu alabiliriz de. Oy, pink girdi. Teleport atmış Yasuo bu arada. O Yasuo buralarda mı? Vallahi burada. Aslan parçası. Şş. Ayık olacaksın ayık. Ayıktın mı? İndi. Ne alalım biliyor musunuz abicim? Donmuş yürek olur, görkemli olur, Sterak olur ya. Sterak bayağı gider. Uzun kılıcımız da var. Şu alevi bir alalım ya. Şu obje vermememiz lazım ya. Daha doğrusu bunu vermememiz lazım. Bak baronu da verelim ama bu alevi vermeyelim ya lütfen. Benim late'e doğru gücüm bitecek bu arada. Hatta şu safhalarda biraz artık düşüyorum. Ulti ile frontline dalacağım anasını satayım. Şuradaki görüşü alalım. Bunu verirsek eğer ki daha geç başlayabiliriz aleve. Hatta biraz bekleyip de alabilirdim. Güzel, E'yi fullleyelim şimdi de. Hadi. Oh nice. Nice. Çok iyi. Hayır ölmesin. Ölmesin aynen. Ölmesin. Gayet gayet iyi. Ne yaptı lan? Sapık mısın ya? Alev var. Alevi alalım bence ya. Bitireceğiz. Bitiremeyiz oğlum. Nice. GG. Of çok iyi maçtı abi ya. Abi şu maçın hatırına lütfen. Videoyu beğenip kanala abone olun. Abone değilsiniz lütfen hadi. Haydi öptüm sizi. Haydi aldım değil mi ya? Alalım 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 alalım. Of. Hadi.
Evet arkadaşlar, oyun bitti. Ben buradan bir Kassadin'e vereceğim. Takım oyuncusu diyeceğim. Çünkü liderliği yoktu. Free'ye kastığını düşünüyorum. Biraz da benim sayemde. 15K hasar vurmuşuz. Hasar vurmak değil bu oyundaki amacı. Bizim kardeşimizin Olaf'ın. Asıl amacı ultiyi açıp it gibi koşması abi. Rünleri de gösterdim zaten. Yeniden koyabilirim belki. Koymamış da olabilirim. En başta koymuşumdur. Oradan bakın ürünlere, çok iyi abi. En iyi ürünler bunlar. Bence bunlarla oynayın, yırtıcı da oynayabilirsiniz ama bu daha iyi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum da atın abi. Yorumlarınız çok önemli. Cevap yazıyorum, kalp koyarım, her şey yaparım. Hadi kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Her geri dönüşünde seni yeniden katledeceğim.